Peki geldik. Ee, çocuklar neden sınırları aşar? Herhangi bir çocuk düşünelim. Çocuklar şu nedenle sınır aşabilir. Eğer ki biz iki buçuk yaşına, üç yaşına kadar ki dönemde çocuğu çok fazla engellediysek, aman anneciğim onu yapma, aman buraya çıkma, onu elleyemezsin, buna dokunamazsın gibi çocuğa direkt müdahale ettiysek, ki bu yaşlarda daha çok ortamı şekillendirmemiz gerekiyor. Yani kırılacak bir vazo varsa biz o vazoyu orada tutamayız. Ama o vazoyu orada tutup hayır buna dokunmamayı öğrenmeli gibi bir sınır da bu yaş için koyamayız. Onu yapabileceğimiz yaş dört buçuk beş yaştan sonrası olur. Çünkü artık çocuk biliyordur ve bilinçle hareket ediyordur. Hatta en net çocukların kuralları, ahlaki yargıları alabildiği, doğru yanlış ayrımını yapabildiği yaş altı yaştan sonrasıdır. Biz eğer ki çok küçük yaşta çok müdahaleci davrandıysak, çok kısıtladıysak, çok konuştuysak, aman o doğru değil, onu elleme, bunu elleme, üç yaştan sonra çatışmalar başlar. Çatışma başlayınca çocuk yaramaz çocukmuş gibi görünür. Yani e bu çocuk üç üç buçuk yaşına kadar hiçbir şey yoktu, çok da iyi anlaşıyorduk, çok da sakin bir çocuktu ama bu çocuğa bir şey oldu. Eğer bu döneme bir okul denk geldiyse biz bunu okuldan bilebiliriz. Yaştan bilebiliriz. Birisi ilgilendiyse belki ondan bilebiliriz. Ama aslında çocuğun ihtiyaçları farkına varılmamıştır ve bir tık geç kalınmıştır. Şimdi peki bu yaştan sonra e, ne yapabiliriz? Ya da o yaşta çok fazla e, normal davrandıysak, e, aslında ben hani çok girişimlerini engellemedim, çok müdahale etmedim, çocuğa çok işgalci de davranmadım ama çocuğa bir şey oldu. Çocuklar dört yaşından sonra net olarak eğer ki hareketliyse net olarak o hareketlilikleri ortaya çıkar. Biraz tepkiselse hep bellidir ama biz onu çocukluğa vermişizdir. Biraz daha netleşir. Ve dört yaştan sonra özellikle beş yaş civarında çocuk artık tam olarak nasıl bir yapısı olduğunu oturtmaya başlıyor. Ve biz o yaşa kadar ay çok sakin aslında, çok da sesi çıkmıyor ya da hani çok öyle değil ama iyi uyumlu bir çocuk dediğimiz çocukların bir anda zıvanadan çıktığını görüyorsak bilelim ki onları çok iyi gözlemleyemedik. Duygusal ihtiyaçlarının çok hızlı farkına varamadık ve gerçekten somut ihtiyaçlarını da çok hızlı farkına varamamış olabiliriz. Tabii ki çok tipli aile var. Yani boşanmış aile var, birlikte yaşayan ama evde çatışmalar olan aile var, çocukların yapısında farklılıklar var, işte hiperaktivitesi olan var, dikkat eksikliği olan var, yeni dönemde çok fazla ekran kullanan çocuk var. Hepsi için ayrı ayrı bir şey söylemek, yani tek bir video için çok mümkün değil. Ama eğer ki şuradan ayırt edebiliriz, bizim tahammülümüzü bir şeyler çok zorluyorsa, Gerçekten bizi yıpratan çok bir e, büyük bir durum varsa her gün evde, örneğin her gün şunu yapma diyorum ama yapıyor. Ya da her gün şu kuralı uygulu-, uygulamaya çalışıyorum ama uymuyor. Bir türlü yıllardır uyumuyor ve ben dehşet içinde her gece uğraşıyorum. Ya da yıllardır yemek yemiyor, her gün işte bekliyorum, şu yöntemi denedim, uygulamıyor, bu yöntemi denedim, uygulamıyor. Ya da her gün evde işte koltuktan aşağı zıplıyor, oradan bunu yapıyor vesaire vesaire gibi e, artan şeyler. Eğer ki baş edememeye başladığımız, bizim tahammülümüzü zorlayan şeyler varsa çocuk bize bir mesaj veriyor. Diyor ki artık benim bir şeylere ihtiyacım var ve beni gör. Görmediğimiz sürece ne yapacak? Sürekli o durumu yapmaya devam edecek. Aynen şunun gibi, yani birine sesimizi duyuramadığımızda nasıl bağırırız? Duymaz, bir daha bağırırız. Duymaz, biraz daha bağırırız. Şimdi bu çocuk gerçekten artık bağırıyor olabilir. Şımarıklık yapmak bir bağırma yöntemi ve kendini gösterme yöntemi olabilir. Yaramazlık yapmak bir kendini gösterme yöntemi olabilir. Ee, çoğu zaman iki türlü oluyor. Ya da çok aşırı hareketlerde bulunmak kendini gösterme yöntemi olabilir. Ya da çok ağlamak, her şeyde ağlamak kendini gösterme yöntemi olabilir. Ve bizi rahatsız eden, tahammülümüzü zorlayan her şeyde bir dakika ben ne yapıyorum, ne yapmıyorum, eve geliyoruz biz ne yapıyoruz? Böyle bir sıralamayı düşünün. Öncesinde ne yapıyor? O ağlama başlamadan önce nasıl bir durum yaşanıyor? Hemen ihtiyaçlarının farkına varın. Çok basit ihtiyaçları da olabilir. Örneğin bir danışanda şöyle bir şey yaşadık. Sürekli ağlayarak geliyor. Buraya gelirken sürekli ağlayarak geliyor. Her gelişinde ağlayarak geliyor ve bir süre sonra fark ettik ki okuldan aslında çok aç çıkıyor. Ve aç olduğu için buraya gelene kadar huzursuzlanıyor ve huzursuzluğu arttıkça buraya tam girerken ağlamaya başlıyor. Aslında diyor ki yani benim ihtiyaçlarımın farkına var. Bak ben açım. Bunun dışında başka e, tabii bu çocuğun dikkat problemi vardı. Ve dikkatle ilgili, hareketlilikle ilgili problemi olanlar biraz daha fazla huzursuz olabilirler. Temel ihtiyaçlarının çok daha sistemli verilmesi lazım. Yani açlık gibi, uykusuzluk gibi durumları çok daha hızlı yaşayabilirler. Ya da sürekli koltuktan yere zıplıyor, yerden koltuğa zıplıyor ve ben artık işten geldiğimde bıkmış oluyorum. Onunla uğraşmak istemiyorum. Bir türlü söz dinlemiyor ki bu davranışlar yedi yaştan sonra eğer evde çatışma çok fazlaysa artar ve çok daha şiddetlenir çocuğun yaşı büyüdüğü için.
Ee, sürekli böyle bir şey var. Sürekli bunu yapıyor, yapma diyorum. Şimdi bunu gördünüz. Bugünden sonra da şu ana kadar ilişkileriniz yıpranmış olsa dahi artık yapma kelimesini kullanmıyoruz. Çünkü yapma her yaş için çok tetikleyicidir. Baktınız koltuktan atlıyor, yer, yerden koltuğa, oradan oraya, oradan oraya. Hareket etme ihtiyacı var bu çocuğun. Bu artık çok somut bir şey. Bir çatışma da çıkarmaya çalışıyor olabilir. Ama biz orada bir ihtiyaç olarak yorumladık onu. Hemen yere iki tane yumuşak bir şey serip hadi bakalım takla atma yarışı. Hadi bakalım boğuşma. Hadi bakalım yastık savaşı. Hemen dokunsal, temassal bir oyunu işin içine soktuk. Aynı zamanda hareket ettirdik. Aynı zamanda iletişim kurduk. Aynı zamanda da duyusal ihtiyaçlarını destekledik. İnanın çok hızlı bir şekilde sakinleşecektir. Ya da çok anlamsız şeyler yapıyor. İşte yemek yerken çorbanın içine ketçap sıkıyor. Pilavın üstüne mayonez koyuyor. Olmayacak şeyler deniyor. Mesela çok net bir görülmeyi isteme yöntemi. Yani sizin ona şöyle bir tepki verdiğinizi biliyorsa ve bunu daha önce deneyimlediyse, öf ne yaptın ya bile olabilir bu yani. Çok büyük bir tepkiden bahsetmiyoruz. Ee, böyle bir tepkiyi aldıysa buna devam eder. Ve eğer ki onu olumsuz eleştirmeye devam eden bir yapınız varsa, of sana yapma dedim, onun içine o mu konur, ama bu olmaz, ama bu yapılmaz. Şimdi yapılmaz, olmaz, etmez, kurallar silsilesinin içinde çok varsanız biraz kendimizi buralarda dinlememiz gerekiyor. Eğer ki oradan atlanmaz, o yemeğin içine bu konulmaz, o orada oynanmaz, bu burada yapılmaz. Kendimizi dinlediğimizde bu cümlelerin çok fazla olduğunu fark ediyorsak çocuk ya sakindir, sürekli üstüne alıyordur, alıyordur, uyum sağlıyordur, bir yerde patlayabilir ya da şu anda tepki veriyorsa bu bizim için güzel ve sağlıklıdır ve çocuk aslında çok sağlıklı bir şey yapıp tepki veriyordur. Böyle bir durumda çok saçma hareketler yapıyor, çok saçma davranışlar yapıyor. Hemen duracağız, bakacağız o andaki ihtiyacı ne? Ona göre bir oyun üretip hiç uyarmadan, hiç sözel olarak yapmamayı dile getirmeden ortamı düzenleyeceğiz ya da bir oyun haline getireceğiz. Mesela yemeğe çok saçma şeyler koydu. Dediğim gibi işte pilavın üstüne bir şey koydu, onun içine bir şey koydu. Aa, galiba bunlar değişik bir karışım olacak. Tat bakalım nasıl olmuş. Ben de bir deneyeyim mi? Gibi.
Sanki orada çok absürt bir şey yapmıyormuş gibi, olayı normalleştiriyormuş gibi. Zaten onun ihtiyacı olan orada dikkat çekip görülmek ya. Biz de burada onu görüp, onun yaptığı şeyi yorumlayıp ondan sonra aa ben ama pilavı ta- sade seviyorum gibi bir e, cümleyle de konuyu kapatabilirsiniz. bir, iki, üç yapar, sonra kesilir. Hala devam ediyorsa, hala o ihtiyaca yönelik bir mutlaka e, tamamlanması gereken bir durum vardır. Bunu anlamamız gerekir. Sınırlar böyle böyle yavaş yavaş fark edilip e, çocuğun bizim onu yargılamadığımızı, bizim ona tepki vermediğimizi, aslında onun gerçekten e, desteğe ihtiyacı olduğunun e, mesajını verip daha sonra e, çocuğun yanında olduğumuzu, ihtiyaçlarını karşıladığımızı fark ettirerek biz bu süreci sağlıklı atlatabiliriz. Her aile için farklı olabilir fakat genel çerçevede böyle. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa buralardayız.